Rakipbul severler, playoff turunun ikinci eleme turunun maçı Esnaf Spor BAĞSARAY arasında oynandı. Esnaf Spor galip gelmeyi bildi. Güzel bir oyun, 1-0'da geride başladınız diyebiliriz. Sonrasında güzel bir skorla, güzel bir oyunla galip gelmeyi bildiniz. Kardeşler yanımızda Hulusi ve Batuhan. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Önce kardeş başlasın.
Öncelikle iki takımın da ayağına sağlık. Güzel maç oldu. 1-0 geriye düştük ama iyi bir oyunla galip gelmeyi başardık. Artık bir sonraki tura çıktık, mutluyuz. İnşallah devamı gelir.
Ben de tebrik ediyorum Batuhan. Bugün de iyi bir performans ortaya koydun. Tebrik ederim. Hulusi, senden.
BAĞSARAY takımının ayağına sağlık diyorum. Onların da emeklerine sağlık. 1-0 geriye başladık. Oyun içinde hiçbir kopukluk yaşamadan maçı çevirmesini bildik. Güzel de bir galibiyet oldu. Üçüncü tura yükseldik. İnşallah devamı gelecek.
Ben de tebrik ediyorum. Evet, iki turdur kayıpsız gidiyorsunuz. Üçüncü turda da size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Yorumlarınız için teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Hayırlı akşamlar.